Öncelikle hoş geldiniz. Bize kendimizi tanıtma fırsatını tanıdığınız için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Adım Gökhan Petekçi. 1979 yılında Almanya'nın Mülheim kentinde doğdum. Aslen Giresunluyum. Rahmetli babam Aydın Petekçi'nin 1992 yılında kurmuş olduğu AS Kunststoff Profile GmbH ile Trenastik Dichtungstechnik GmbH şirketlerini yönetmekteyim. Muhasebe ve işletme okudum. Evli ve 3 çocuk babasıyım. Trenastik şirketi 1961 yılında kurulmuş bir şirkettir. Biz Trenastik firmasını 2019 yılında bünyemize kattık. Trenastik firmasının faaliyet gösterdiği alandaki dilatasyon profillerinde kullanılan plastik profiller bizim de AS Kunststoff Profile GmbH'da ana faaliyet konumuz olduğu için bu şirket ile müşteri kitlemizi genişletmek istedik. Trenastik firması dilatasyon profilleri üretiminde yer almaktadır. Bu profiller bir çeşit derz sistemleridir. Yapılarda, zeminlerde ve duvarlarda uygulanan derz sistemidir. Bu derz sistemleri sayesinde yapılarda hareketlilik veya oynamadan dolayı oluşan çatlaklıklar ve hasarlar önlenmektedir. Kısacası bu profillerle yapıdaki zararı gidermiş olursunuz. Trenastik firmasını biz devraldığımızda sadece yönetim departmanını değiştirdik. Personel yapısını olduğu gibi koruduk. Zaten firmamız 60 yılın üzerinde bir deneyime sahip. Genelde inşaatın girdiği her sektörde biz de varız. Örnek vermek gerekirse otoparklar, hastaneler, AVM'ler, statlar, endüstriyel yapılar, okullar vesaire bu tarz yapılarda bizim profiller kullanılmaktadır. Mühendislik gereği ihtiyaç duyulan bu yapılara profesyonel çözüm sunmaktayız. Ayrıyetten istenildiği zaman ayrıca yangın dayanımı, su geçirmezlik, ağır zemin gibi özel spesifike profiller de üretebiliyoruz. Bazı projelerde standart profiller çözüm sağlamayabiliyor.
Bu durumlarda özel üretimimizle çözüm sağlayabiliyoruz. Tabii ki bu işin arkasında da uzman ve işinde deneyimli olan kadromuz yer almaktadır. İhtiyacımız olan tüm teknolojik altyapı ve personele sahibiz. Bu durumda hem Almanya genelinde hem Avrupa genelinde çözümler üretmekteyiz. Bu da bizi buradaki lider firmalar arasında kılıyor. İşletme yapımız idari, muhasebe, satış ve müşteri hizmetleri, kalite kontrol, mühendislik, üretim ve saha hizmetleri 7 bölümden oluşmaktadır. Şirket politikamız müşterinin ihtiyacına göre onu memnun etmektir. Doğrultuda da hareket etmekteyiz. Şu anda fabrikamızın kapalı alanını genişletmekteyiz. 1500 metrekare kapalı bir alana sahibiz. Burada 4 idari, mimar ve mühendisten oluşan 2 teknik ve 8 saha personeliyle hizmet vermekteyiz. Ayrıca ileriki zamanda faaliyete geçireceğimiz projemiz var. Ek bina projemiz. Orada bir 1000 metrekarelik kapalı alan daha dahil edeceğiz. Bu şekilde hem üretim kapasitemizi hem personel kapasitemizi artırmış olacağız. Biraz önce bahsettiğim gibi genelde inşaat sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Burada özel şirketler olduğu kadarıyla devlet kurumlarına da hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda kişisel müşteri taleplerine de talep büyüklüğüne bakmadan cevap vermekteyiz. Yakın zamandaki büyük projelerden bahsetmek gerekirse Almanya'nın önde gelen inşaat şirketlerinden biri olan Züblin firması için Bielefeld Üniversitesi'nde çözüm sunmaktayız. Bielefeld şirketi burada hem deneyimimiz hem de ürün yelpazemizin geniş olmasından dolayı bizi tercih etmiştir. Uluslararası projelerde yer almak ana hedefimizden bir tanesidir. Bu yönde kendimizi sürekli geliştirmekteyiz. Almanya ve çevre ülkelerde zaten hizmet vermekteyiz. Buna gönül rahatlığıyla birinci sırada kalite ve deneyim diyebilirim. Bizi diğer şirketlerden ayıran özelliklerden bir tanesi de sadece üretim kısmında değil de aynı zamanda mühendislik, planlama ve uygulama kısmında da kendi ekibimizle yer almaktır. Bu konuda geri bildirimler çok önemlidir bizim için. Aldığımız feedback dolayısıyla kalitemizi sürekli geliştirebiliyoruz. Zaten yaptığımız işte müşterilerimize gerekli garantiyi vermekteyiz. İşimizin yani arkasındayız. Yasal çalışma saatleri içerisinde hizmet vermekteyiz. Ancak projelere göre esnek çalışma saatlerine de sahibiz. Dış saha projeleri zaten bunu gerektirmektedir. Bizi izleyen ve teknik konuda destek isteyen müşterilerimiz bize internet aracılığıyla, telefon aracılığıyla ulaşabilir. Destek istedikleri konuda personelimiz hızlı bir şekilde cevap vermektedir. Kendi sektörümden bir mesaj vermem gerekirse, müşterilerimiz bizimle proje öncesi irtibata geçmesi çok önemlidir. Bu sayede sonradan oluşabilecek sorunları önceden çözmüş olabiliyoruz ve bunlara mühendislik anlamında ve uygulama anlamında destek verebiliriz.